Merhabalar, Faruk Yeğenoğlu. Kuytucak Mahallesi de Kuytucak narını topluyoruz. Hasat başladı. Bu ikinci ürün toplaması. Ee, Kuytucak narı dediğimizde e, dünyaca bilinen bir nar haline geldi artık. E, Türkiye coğrafi işaretlerinde e, ticaret odasının almasıyla birlikte narımız daha tanınır, daha popüler hale geldi. E, Ekim ayının girmesiyle beraber nar hasatı başladı. Şu anda da ikinci hasatımızı yapıyoruz. Kuytucak ve Karanebli'de yetişiyor genelde nar. E, bu coğrafyada daha güzel, daha tadı farklı oluyor. E, buralarda narın lezzetli olmasının sebebi su ve toprak yapısı. Tabii bakımı da önemli. E, buradaki çiftçilerimiz gerçekten narlarına çocukları gibi bakıyor. Birinci sınıf kalite narlarımız var. İstanbul, Ankara ve diğer illere siparişlerimizi yolluyoruz. Siparişlerimiz her zaman devam ediyor. Kozan, Adana içlerinde de ürünlerimizi satıyoruz. Piyasaya on liradan satışa sunuldu. Gayet de güzel gidiyor satışlar. İnşallah her geçen gün ilerleyen süreçte daha da iyi olacak. Hatta geçen iki yıldan bir itibaren de meclise, bakanlarımıza ve Cumhurbaşkanımıza da bizim narlarımızdan gidiyor. Narımızı popüler ettiği için tekrardan Ticaret Odası Başkanı'na ve çalışanlarına teşekkür ederiz. Evet, narlarımız on lirada başladı. Şu anda on beş yirmi lira arasında devam ediyor satışlarımız. Son narlar artık. E, yetişeni alıyor.